Bazı insanlar Türkiye'nin Darül Harp olduğunu, bazı kesimin ise Darül İslam kaldığını savunuyorlar. Ben sizin bu konudaki görüşünüzü almak istiyorum. Darın mahiyeti nedir? Dar yurt demektir. Darül İslam Müslüman yurdu. Şimdi siz Müslüman mısınız? Elhamdülillah. Peki bu Türkiye sizin yurdunuz mu, başkasının yurdu mu? He? O zaman Türkiye Darül İslam öyleyse. Bunun başka manası yok. Eğer Türkiye bizim değil diyorsanız o zaman kendinize başka bir ülke bulun. Çünkü şu toprak, şu masa, şu bardak ne Müslüman olur ne kafir olur. Bir ülke Müslümanların ülkesi ise orası Darül İslam'dır, kafirlerin ülkesi ise Darül Harp'tır. O kadar. Bura bizimdir diyorsanız burası Darül İslam'dır. Şimdi bazıları diyor ki efendim ama burada şunlar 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 oluyor, yanlış şeyler oluyor. Peki sizin bir eviniz var. O evinizde oğlunuz, kızınız sizin emrinizi tutmuyor, yanlış işler yapıyor. O zaman o evden çıkıp onlara mı bırakırsınız evi? Öyle yapar mısınız? Eğer siz bu memleketi o tenkit ettiğiniz insanlara bırakmaya niyetliyseniz burası Darül Harp'tır. Ama diyorsanız ki burası bizim ülkemizdir, bura benim ülkem diyeceksin ki bir takım kötülüklerle mücadele edesin. Burası benim ülkem değildir dediğin zaman senin hiçbir iddian kalmaz ki burada. Kaldı ki Darül İslam ve Darül Harp kavramları ne Kur'an'da yer alır ne de sünnette. Bu tamamen bir dış politika kavramıdır. Yani devletler arası ilişkide bir İslam ülkesinin diğer devletle ilişkilerini hangi temele oturtacağına dair hükümlerle ilgilidir. Yani mesela bugün İspanya bir zamanlar Müslümandı. İspanya ile ilişkilerimiz ne olacak? Hala orası bizim ülkemizdir. Yeni kurulan yönetimi tanımıyorum mu diyeceğiz? Çünkü elimizden gasp edildi, biz onu alacağız. Yoksa tamam kardeşim artık bizim bir iddiamız kalmadı. Artık orası sizin ülkeniz mi diyeceğiz. Şimdi İmam Şafii diyor ki İspanya bizimdir diyor. Onlar elimizden aldılar, biz onları ilk fırsatta alacağız. Onun için orası Darül İslam'dır.
Ebu Hanife diyor ki ya kardeşim Darül İslam demenin ne anlamı var? Bakın bütün çepeçevre gayrimüslim ülkelerle kuşatılmış. Orada artık eski hukuka tabi bir Müslüman kalmamış. Tamam almışlar daha, adamları tanıyın gitsin. Tanıyıp tanımama meselesidir. İsrail, Darül İslam mı Darül Harp mı? Şimdi bakın İsrail'i Türkiye tanıdığı için İslam ülkeleri ne dediler yıllarca? Çok rahatsız olmadılar mı? İşte tanımak demek orası Darül Harp demektir. Orası sizin ülkeniz demektir. Tanımamak demek orası benim ülkemdir, senden bir gün alacağım demektir. İsrail'i tanımayanlar İsrail'e işgalci gözüyle bakarlar. Orada Darül İslam'dır. Yani benimdir orası. Ben her bir gün orayı alacağım. Ama oraya Darül Harp diye bakanlar tamam burası İsrail'indir. Varsın hayrını görsün demiş olurlar. Şimdi varın söyleyin bakalım Türkiye Darül İslam mı Darül Harp mı? Türkiye Darül Harp'tır diyen adamın biraz aklından şüphe etmek gerekir. Gerçekten aklından şüphe etmek gerekir.